Kibar Holding'in TEVİTÖL işbirliğiyle düzenlediği Gelecek Kampı, 24-30 Temmuz 2016 tarihleri arasında Gebze'deki İnanç Türkeş Kampüsü'nde Kibar Grubu çalışanlarının lise eğitimine başlayan ve sürdürmekte olan çocuklarını bir araya getirdi. Geleceğin umudu gençler, hayatlarının bu çok önemli dönüm noktasında kişisel gelişimleri için birbirinden değerli adımlar attılar.
Gelecek kampında aslında bizim istediğimiz buraya katılan gençlerin özgüvenlerinin yükselmesi, bireysel özelliklerinin biraz daha ön plana çıkması, güçlü zayıf yönlerini keşfetmeleri ve biraz daha somut adımlar atabilmelerini sağlamaları.
Kibar Holding'in desteklediği TEVİTÖL Gelecek Kampı öncelikle benim için karakter olarak da bir gelişme sağladı.
Bu gelecek kampı benim geleceğimle ilgili daha güzel hayaller kurmamı sağladı.
Aslında biz burada gençlerin kendilerini en iyi şekilde tanımalarını sağlıyoruz. Biraz daha özbenliklerine dokunuyorlar, kendilerini fark ediyorlar.
Kibar Grubu çalışanlarının çocuklarının gelecekleri kampımızın ismi gibi gerçekten çok parlak olacak.
Geleceğe Bakış adlı bir etkinliğimiz vardı. Mesela 15 sene sonrasına gittik, hayal kurduk. O beni çok etkiledi. Gerçekten hayatımda ilk defa böyle dönüm noktası gibi bir şey oldu.
TEVİTÖL ve Kibar Holding işbirliğiyle yürütülen bu gelecek kampında amacımız gençlerin gelecek hedefleri doğrultusunda ne istediklerinin farkına varmaları ve aslında temelde kendilerini keşfetmeleri.
Kibar Holding'in düzenlediği gelecek kampı sayesinde mesleğim hakkındaki fikirlerim gelişti.
Bu kampa gelerek pilot olmaya karar verdim.
Ben bu kamptan sonra inşaat mühendisi olmak istiyorum.
Yenilikçi bir uygulama olan Gelecek Kampı, Kibar Grubu çalışanlarıyla çocuklarının tanışması ve kişisel gelişime dayalı kurum kültürünün aile içinden başlaması için güzel bir başlangıç noktası sundu.
Benim yaptırdığım atölyedeki amaç özellikle çocukların kendi eksik buldukları yönlerini tanımalarını sağlamak.
Kendimi yani daha da çok tanıdım. Sosyal aktivitelere daha çok katılıyorum. Arkadaş çevrem daha çok genişti.
İleride ne yapacağıma dair bir fikrim oldu. En azından bir hedefim oldu.
Nefes ve beden bütünlüğüyle hayatlarında hangi işi seçerlerse seçsinler çok çok daha gerçekten kendilerine hakim ve yetkin olabilirler.
Zaman nasıl geçiyor anlamıyoruz. Hem eğlenip hem öğreniyoruz.
Yaptığımız etkinlikler sayesinde daha böyle kendimi tanıdım. Hani iç dünyamıza dönmemize gerçekten çok büyük bir yarar sağlayan bir kamp.
Bu tırmanma oyunu sayesinde grupça paylaşmayı öğrendik, yardımlaşmayı öğrendik, birbirimizi cesaretlendirdik. Ben bu oyundan önce korkuyordum yüksekten. Bu oyundan sonra korkularımı da yenmiş oldum.
Kibar Grubu çalışanların çocukları bu kampta yeni yeni dostluklar ediniyorlar. Kendilerini çok daha iyi tanıyorlar.
Bu gelecek kampını bütün arkadaşlarıma, bütün benim yaşımdaki kişilere tavsiye ediyorum.
Bu kampı yaşıtlarıma ve akranlarıma herkese tavsiye ediyorum.
Kibar Holding'e gelecek kampına göstermiş olduğu katkılardan dolayı TEVİTÖL adına şükranlarımızı sunuyoruz.
Kibar Holding'e, Kibar Grubu çalışanlarının çocuklarıyla bizi buluşturduğu için çok teşekkür ediyoruz.
Kibar Holding'e de benim geleceğime çok katkı sağladığı için çok teşekkür ediyorum.
Kibar Holding'e bana bu imkanı verdiği için teşekkür ederim.
Başta Asım Kibar, Ali Kibar olmak üzere Kibar Holding'e, Tevitöl'e, hocalarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Çok teşekkürler.
Geleceğe yürüyen gençlerimize kendilerini daha iyi tanıdıkları, umutlarını, hayallerini ve arzularını gerçekleştirmek için gerçekçi hedefler edindikleri başarı ve mutluluk dolu bir yaşam diliyoruz.